Ve zalime karşı o haykırışları ve o okudukları hutbelerdi. Dünyanın en güzel hutbeleriydi. Ve yine bütün bu güzelliklerden daha güzel olanı söyleyeyim. Bakın bunlar Kerbela'nın enleriydi. Bir de enin eni vardır. Bir de enin eni, enlerin eni vardır. Enlerin eni neydi? Enlerin eni, enlerin eni. O zalimin sarayında, o zalim, o diktatör hani kalktı Zeynep'i küçümsemek için dedi ya, bak Allah ne yaptı size Kerbela'da? Sizi Allah katletti, Allah'a yıkmaya çalıştı suçu o zalim, o melun. Ama Hz. Zeynep-i Kübra selamullah aleyha heyberane bir şekilde babası Ali gibi Allah'ın arslanı, ikinci arslanı, Kerbela'daki ikinci arslanı kükreyerek Hz. Zeynep selamullah aleyha o zalime şöyle bir cevap verdi. Ey zalim, ma ra'eytu illa cemila. Kerbela'da güzelden başka bir şey görmedik biz. Güzellikten başka bir şey görmedik biz. Bu da enlerin enidir. En güzellerin en güzeli de bu Zeynep'in bu cümlesidir. Elbette Kerbela enlerle doludur. Vakit yetmez onları söylemeye. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin. Esselamu ala Hüseyin.